DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ramo dizisinden kötü haber. Dizimizin yeni bölümü bu hafta yok. Ramo dizisi 36. bölümü ile 19 Mart Cuma akşamı ekranlarda olacak. Peki dizinin yeni bölümü neden yayınlanmadı? İşte cevabı. Dizinin setinde koronavirüs kapan kişiler olduğu ve bu nedenle de çekimlerin durdurulduğu öğrenilmişti. Oyunculardan koronaya yakalananlar var mı? Ekipten mi hastalanan oldu? Kaç kişi gibi sorular şu anda cevabını bulamadı. Ancak tedbir gereği çekimlere bir süre ara verildiği medyaya yansıdı. BKM imzalı dizinin bu hafta 36. bölümün yayınlanması beklenirken gelen haber izleyenleri de üzdü. Geçtiğimiz yıl Adana'da başlayan ve yeni sezonda ise hikayesi İstanbul'a taşınan Ramo dizisinin başrollerinde Murat Yıldırım ve Esra Bilgiç oynuyor. Ekran uyumlarıyla izleyicinin beğendiği iki oyuncu başarılı performanslarıyla da her hafta dizinin takipçilerini ekranına kilitliyor. Bu hafta ise yeni bölüm yayını yok. Yerine Güldür Güldür Show'un geleceği de henüz yeni belli oldu. Umuyoruz hiçbir oyuncumuz hasta olmaz ve Ramo dizisi bir an önce ekranlara geri döner diyelim. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.